Sevgili gençler, merhabalar. Sevgili gençler, kritik soru analizlerimize dikkat çekmek amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kritik soru analizlerimizde özellikle zor diye tanımladığınız soruların nereden bakmanız gerektiğini görmeniz için yapıyoruz biliyorsunuz. Burada da ÖSYM'nin sık kullandığı ve sizlerin zor diye düşündüğü bir soruya bakacağız. Aşağıdaki durumların hangisinde Zeynep öğretmen mantık hatası yapmıştır? Mantık hatası. Zeynep öğretmen öğrencinin bazı niteliklerine göre gözlemleyip derecelendirme ölçeğine kayıt etmektedir. Şimdi bize derecelendirme ölçeğine karışan hatalarla ilgili bir soru sormuş. Derecelendirme ölçeğine karışan hatalarda bizim karşımıza mantık hatası, genelleme hatası, kişisel yanlılık hatası, anlam hatası ve gözlem yetersizliği hatası çıkıyor. Burada siz sorularda özellikle mantık ve genelleme hatasını çok karıştırıyorsunuz. Size bir soruda mantık hatasını sorarsa ya da size bir soruda genelleme hatasını sorarsa arkadaşlar neye dikkat etmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Eğer ele alınan kavramlar birbiri ile ilişkili ise, birbirine benziyorsa burada ortaya çıkan hatanın adı mantık hatası. Eğer ele alınan kavramlar arasında bir ilişki yok ise, yani ilişkisizlik ön plandaysa, kavramlar birbirine benzemiyorsa burada ortaya çıkan hatanın adı genelleme hatası olur. Genelleme hatası. Mesela bir çocuğun gözlüklü olduğu için çalışkan olduğunu düşünmek. Şimdi aralarında hiçbir bağlantı yok. Dolayısıyla genelleme hatası. Ya da kişinin saç rengi ile zeka düzeyi arasında bir bağlantı kurmaya çalışmak. İlişki var mı? Yok. Hangi hata? Genelleme hatası. Ya da mesela bir çocuğun hareketli olduğu için hiperaktif olduğunu düşünmek. Hareketli olmakla hiperaktif olmak arasında bir ilişki var mı? Evet, ama bir çocuğun hareketli olmasını sadece hiperaktiviteye bağlayamazsınız. Hangi hata? Mantık hatası. Ya da bir çocuğun çok yemek yediği için kilo alıyor dediğinizde yemek yemekle kilo almak arasında bir ilişki var mı? Evet, ama bir insanın kilolu olmasını sadece yemek yemeye bağlayamazsınız. Yaşadığı hormonal bir rahatsızlıktan dolayı da ne yapabilir? Bunu yaşayabilir. Şimdi soruma bakıyorum. A.
Sınıfa yeni gelen Sibel'in teneffüse tek başına oturduğunu görmesi üzerine onun arkadaşlık ilişkilerin iyi olmadığı yargısına varması. Ne zaman gelmiş? Yeni gelmiş. Buradan onun arkadaşlık ilişkilerinin iyi olmadığını düşünmek ilişkisiz bir kavramdır. Özellikle çocuk yeni geldiği için okula adapte olamamış olabilir. Dolayısıyla var olan iki kavram arasında bir ilişki yok. Burada ortaya çıkan hata genelleme hatası. Soruda senin özellikle dikkat etmen gereken yer yeni ifadesi. Dolayısıyla bu çocuk oryante olamadığı için de bunu yaşamış olabilir. Dolayısıyla bu hata bir mantık hatası değildir. Derslerinde başarılı olan Aysel'in liderlik özelliği olan bir öğrenci olarak değerlendirilmesi. Derslerde başarılı olmak akademik bir unsur iken liderlik sosyal bir unsurdur. Ele alınan kavramlar arasında hiçbir ilişki yok. Dolayısıyla hangi hata? Genelleme hatası. C. Gözlediği nitelikler yönünden öğrencini genellikle orta düzeylerde değerlendirmesi, derecelendirmesi. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Puanlama yapılırken çocuğu sürekli orta noktalarda puanlıyorsanız bunun adı bir mantık hatası değildir. Bunun adı merkeze yığılma hatasıdır. Dolayısıyla C de değil. D. Derslerinde yüksek notlar alan öğrencileri zeki olarak değerlendirme ya da nitelendirme. Şimdi yüksek not almak ile zeka arasında bir ilişki var mı? Yes, var. Ama bir çocuğun zeki olmasını sadece yüksek not almasına bağlayamazsınız. Bu çocuk çalışma performansı olarak çok yoğun bir performans göstermiş olabilir mi? Evet. O zaman ilişkili kavramlar ele alındığı için sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olarak ne yapıldı? Tanımlandı. Derslerinde başarısız olan Ekin'i arkadaşlık ilişkilerinde de sorunlu olarak değerlendirme. Akademik, sosyal. Hiçbir bağlantı yok. Ha, ortaya çıkan hata genelleme. O zaman sorumun doğru cevabı ne oldu arkadaşlar? Denizli seçeneği olarak ne yapıldı? Tanımlandı diye bir ifademiz olacak. Zor gibi gözüken ama gerçekten kavramları bildiğinizde çok rahat çözebileceğiniz kolay bir soru tarzı. Devam kritik sorulara unutmayın. Lütfen dikkat edin. Allah'a emanet.